Antalya'nın Manavgat ilçesine bağlı Side mahallesindeyiz. Side'yi malum hemen hemen birçoğunuz biliyorsunuz. Side bölgesinin neredeyse tamamı antik eserlerle kaplı, eski eserlerle kaplı. Şöyle göstereyim. Buradan başlıyor. Bir şehir düşünün. Tamamı antik eserlerle kaplı olsun. Antik koksun, tarih koksun. İşte böyle bir şehir ancak Side olabilir. Görüntü gerçekten muhteşem. Yavaş yavaş yürüyelim. Side hakkında çok fazla ince detay bilmiyorum. Çok fazla detaylı bilgiye sahip değilim. Ancak biraz araştırdığım kadarıyla hem bilgi vereceğim hem etrafı aynı anda da görüntülemeye devam edeceğim. Side milattan önce yedinci yüzyılda kurulmuş çok eski bir yerleşim yeri. Birçok savaşa sahne olmuş, birçok imparatorluklara yer olmuş, yurt olmuş bir yer. Çok eski yerleşim yeri. Side'nin nüfusu normal olarak on iki bin civarında. Kışın turist olmadığı zaman ortalama on iki bin civarında nüfusu varken yazın ise etrafındaki otellerle beraber, yazlıkçılarla beraber bu nüfus bir milyonu buluyor. Bayağı büyük bir rakam. on iki binden bir milyona. Şimdi böyle bir koridora girdik. Sağlı sollu bloklar var burada. Tam olarak bu koridorun ne olduğunu çok tabii detaylı olarak araştırmadığım için bilemeyeceğim ve maalesef sizlere de aktaramıyorum. Benim şöyle bir tahminim, bir tören alanı gibi bir yere benziyor. Yani muhtemelen eskiden burayı geçit, tören geçidi gibi, tören alanı gibi ya da ana cadde gibi kullanmış olabilirler. Görüntü bu şekilde. Sağlı sollu bloklar. Fazla arkaya doğru gitmeyelim. Çünkü çok zamanımız yok. Side hakkında başka bilgiler de verecek olursak Antalya yetmiş sekiz kilometre, Antalya Havaalanı'na altmış kilometre, Manavgat'a ise beş kilometre uzaklıkta bulunuyor Side.
Ulaşım diyorsanız ulaşım çok kolay. Manavgat'tan her beş dakikada bir dolmuş var. Antalya'dan belediye otobüsleri, taksiler. Buradan da çok kolay ulaşım var. Yani Side'ye ulaşım çok kolay. Onu bir kere bilelim. Bu arkamda görmüş olduğunuz yerler de şu yerler odacıklara benziyor. Yine ben tahmin yürüteceğim. Tam detaylı bilgiye sahip değilim. Hamamlar olabilir. Evlerin odaları olabilir. Ve ona benzer odacıklar. Ben buraya birçok kez geldim. Ancak daha önce hiç video çekimi yapmak nasip olmamıştı. Ve bugün de video çekimi yapalım dedik ve aynı anda da sizlere aktaralım dedik. Şimdi bu Side Antik Kenti'ndeyiz. Sağlı sollu tarihi eserler var. Daha çok benim solumda daha yoğun eserler. Yani yolun sağında ise çok fazla bir şey yok. Böyle sol tarafta yan yana dizilmiş odacıklar. Hatta şimdi bir kamerayı çevireyim. Buradan daha iyi anlaşılacak bu odaların görüntüleri. Şimdi buradan görüntüyü görüyorsanız daha iyi anlıyorsunuzdur. Sol tarafta yoğun bir şekilde yan yana odalara benzeyen eski antik yapıtlar. Bu yolun sonunda da Side Antik Tiyatrosu var. Bu tiyatroda sık sık gösteriler de yapılıyor. Dans gösterileri, opera gösterileri gibi. Yazın daha çok ağırlıklı olarak gösteriler yapılıyor ve bilet alıp gidip o gösterileri izleme şansına sahipsiniz. Böyle odalar. Bu odalara baktıkça ama alıcı gözle bakacaksınız. Sanki eskiyi hatırlıyor gibi oluyorsunuz. Çok eskilere gidiyor gibi oluyorsunuz. Tabii yakından bakmak daha farklı. İnsan gözüyle. Kamera ne kadar gösteriyor bilemem ama insan gözüyle bakmak, gelip birebir bakmak, seyretmek, buranın tadını çıkarmak tabii daha farklı. Burada daha bu yol bitti şimdi, koridor bitti. Tarihi kent, antik yapıtlar daha yoğunluk göstermeye başladı. Daha çok tarihi yapıtlar, eserler bizi karşılıyor burada.
Burada Side Antik Tiyatrosu'nun tam karşısında da farklı farklı tarihi eserler sergilenmekte. Bu eserler tabii yıllar süren kazılardan sonra ortaya çıkarılmış ve hala bugün muhteşem bir şekilde silüetlerini korumaktalar. Bakın, görüntü muhteşem gerçekten. Buraya her gün binlerce insan gelip bu tarihi yapıtları, eserleri ziyaret ediyor, görmeye geliyor. Eskiden nasıl bir ihtişam varmış tahmin edebiliyorsunuzdur. Bakın, düşünsenize buranın hiç yıkılmadığını, eski halini gördüğünüzü, böyle bir şehir inşa etmişler. Bu koridorun şimdi sonuna geldik. Bu tiyatronun giriş bölümü burası.
Mam.
Şu karşıdaki temple da çok ilgi çekici. Yine bir tören alanına benziyor. Yine tahmin yürütüyorum. Bu duvarın arkası da zaten Side Antik Tiyatrosu.
Я просто
Buraya ücretli bir şekilde girip tiyatroyu da görüntüleyebiliyorsunuz. Ben görüntüleyecek miyim? Fazla vaktim olmadığı için maalesef girip görüntüleyemeyeceğim tiyatroyu. Çünkü ben şöyle genel olarak Side'yi almak istiyorum. Antik kent ve Side'nin şehir merkezini alıp buradan ayrılacağım. Çekimim de sona ermiş olacak. Şu tiyatronun etrafı burası. Bakın aynı stadyum gibi. Aynı futbol stadyumu gibi. Tiyatronun etrafındaki bloklar, kemerler. Yine burada bir koridor karşılıyor bizi. Sağlı sollu beton bloklardan oluşan tiyatronun etrafı. Zaten tanıtım var tiyatronun e, giriş kapısında. Bakalım hangi grupların tanıtımı var. Afişlere asılmış zaten. Gösteri yapan grupların tanıtımının olduğu afiş. Bakalım şöyle. dördüncü Murat Opera, Madama Butterfly Opera, üç, üç soprano, üç tenor konser, on sekiz pandemik bale, yirmi üç gala konser, yani bir, iki, üç, dört, beş tane konserin tanıtımını yapmışlar afişte. Buradan da ücret verip biletinizi alıp girip tiyatroyu görüntülüyorsunuz. Ben giremeyeceğim maalesef. Çok fazla vaktim yok. Yoluma devam ediyorum. Side Antik Kenti sona erdi. Şimdi Side'nin şehir merkezini görüntüleyeceğiz. Side'nin şehir merkezi. Sağlı sollu dükkanlar. Tabi burası Side turizm bölgesi olduğu için tamamen turizme odaklı dükkanlar var burada. Burası Side'nin şehir merkezinin ana caddesi. Sağlı sollu ayakkabı dükkanları, giyim dükkanları, halı dükkanları, aklınıza gelen her çeşit ürün burada bulunmakta. Side Antik Kenti'ni bitirdik. Şimdi şehir merkezinde dolaşıyoruz. Oldukça yoğun, turist yoğunluğu olan bir cadde. Şu anda saat beş elli. Güneşin etkisini azalttığı saatlerde insanlar kaldıkları otellerden gelip antik kent Side'yi ziyaret edip aynı zamanda da alışverişlerini yapıyorlar. Ben de aynı niyetle geldim. Side Antik Kenti'ni hem kendi gözlerimle bir daha görüp videoya aktarmak hem de şöyle bir hava almak için gelmiş oldum. Hem de bu sayede sizler de Side'yi izleyebileceksiniz. Side'nin ana caddesine yürüyoruz. Çok uzun bir cadde değil. Toplam şöyle bir beş yüz metre ya da nasıl diyeyim bir kilometre bir uzunluğu var. Cadde bittiği zaman zaten Side'nin limanı başlayacak. Sahil kenarına varmış olacağız.
Side hakkında biraz daha bilgiler verelim. Manavgat Side bölgesinde oldukça fazla sayıda dört yıldız ve beş yıldızlı oteller var ve yıldızsız oteller var. Sayısını tam bilemiyorum ama sayı oldukça yüksek. Az önce de zaten bahsettim. on iki binlik nüfus otellere gelen ziyaretçiler sayesinde bir milyona çıkıyor. Buradan da düşünün ki ne kadar çok otel bulunuyor ve ne kadar çok yabancı turist ziyareti yapılıyor Side bölgesine. Ve bu otellerin çoğu kaliteli oteller. Tabii önceden araştırmak lazım. Kalacağınız oteli internetten araştırmanız gerekiyor. Yorumları okumanız gerekiyor. Aldığı puanları okumanız gerekiyor. Ona göre gelmeniz gerekiyor, eğer bir otelde kalacaksanız. Side'nin ana caddesi bitti. Caddenin sonuna geldik. Side'nin merkezine geldik. Side Meydan. Liman, limandaki tur tekneleri. Az sonra daha detaylı görüntüleyeceğim tekneleri. Karşıda Atatürk heykeli var. Karşıda yine farklı farklı restoranlar da var. Yani Side'nin meydanına geldiğiniz zaman sizi restoranlar karşılıyor. Şu en başa gidelim. Tekneleri tek tek bir çek edelim bakalım. Ne tarz tekneler var. Bu arada ben yirmi yirmi beşli yaşlardayken karşıda gördüğünüz teknelerden birinde, burada değil de Marmaris'te bu tarz teknelerden birinde üç yıl kadar gemici olarak çalışmıştım. Bunları gördüm mü eski yıllarım aklıma geliyor, anılarım aklıma geliyor. Açıkçası duygulanmamak da elde değil. Çok güzel yıllardı. doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz. Bu yıllar çok güzel yıllardı. Bu tarafa geldiğimiz iyi oldu. Burada da otellerin, az önce bahsettim ya, bir sürü otel var Side'de diye. Side'deki o büyük büyük beş yıldızlı otellerin silüetleri de görünüyor. Bakalım ekranda ne kadar görünecek ama baştan bir başlayalım.
Buradan bir başlıyor Side'nin arkasından. Side'yi şöyle geçiyorsunuz. Şuradan bir başlıyor. Beyaz beyaz binalar hep beş yıldızlı büyük büyük oteller. Bu oteller hep Side bölgesinde. Bakın. Buradan tekneler başlıyor, tur tekneleri. Limana demirli vaziyetteler. Ben bu konuda da biraz bilgi vereyim. Çünkü bu tur teknelerinde çalıştığım için az çok sistemi üç aşağı beş yukarı biliyorum. Bu tur tekneleri şu şekilde çalışıyor. Kaldığınız otelde ya da herhangi bir tur acentasında bu tur teknelerinin satıldığı biletler var. Daha çok zaten kaldığınız otelden alıyorsunuz. Gidiyorsunuz rehberinize, diyorsunuz ki işte ben yarın işte teknenin biriyle tura çıkmak istiyorum. O size işte tur yazıyor. Bu teknelerden herhangi birine yazıyor sizi. Ve sabah sizi buraya, yani servisiniz buraya getiriyor. Muhtemelen yüksek ihtimalle saat onda tur başlıyor. Ve onda tur başlayacaksa saat iki gibi de size yemek veriyorlar. Öğle yemeği, makarna, salata, köfte tarzında. Ve sizi öğlene kadar, yani yemeğe kadar birkaç yere, birkaç koyda tekne duruyor. Yüzmenize izin veriyor. Fotoğraf çekmenize izin veriyor. İkide yemeğinizi yiyorsunuz. Az önce dediğim gibi köfte, salata, makarna tarzı. Yemekten sonra da birkaç yer gezerek, yüzerek, işte fotoğraf çekerek, yani denizin üstünden bahsediyorum. Turunuz aşağı yukarı bir beşe kadar sürüyor. beşte de sizi tekrar geri getiriyor limana. Daha sonra servisinize biniyorsunuz. Otelinize gidiyorsunuz. Fiyat konusunda herhangi bir fiyat bilgisine sahip değilim. Daha yakınlarda bir tur yapmadığım için onu artık tur yapmak isteyen varsa gider fiyatını kaldığı otelden öğrenir.
Burada günlük turlar olduğu gibi saatlik turlar da var sanırım. Yani gidiyorsunuz, işte ben bir saatliğine kiralamak istiyorum diyorsunuz. Parasını ödüyorsanız zaten kabul edecektir. Bir saatliğine de buradan tekne kiralayabilirsiniz. Bu arada burada fiberglass yatlar da var. Çeşit çeşit yatlar, çeşit çeşit, çeşit tekneler. Burada da yine çok güzel restoranlar var. Sıra sıra güzel kaliteli restoranlar. Şimdi bu yolun bitiminde size bir sürprizim var. Söylemiyorum. Zaten görüntüde göreceksiniz. Evet, sürprizim buydu. Side'nin en önemli simgesi. Temple. Çok eski çağlardan kalma statü. Dedik ya, milattan önce yedinci yüzyılda kurulan bir tarihi antik şehre de böyle bir statü yakışırdı. Ve günümüze kadar yıkılmadan dayanabilmeyi, durabilmeyi başarmış. Ve hala binlerce kişinin ziyaret etmesini sağlıyor. Bu temple dediğin neredeyse her yerinden görülüyor. Oldukça yüksek bir tarihi yapıt olduğu için neredeyse her yerden görünebilen muhteşem bir silüete sahip antik eser. Böyle statünün önündeki görüntü de bu. Denizin hemen sıfır kıyısında kurulmuş olan tarihi yapıtın arkasındaki deniz görüntüsü. Gerçekten görüntü çok güzel. Ve yıkık hali göze daha hoş geliyor sanki. Yani mesela yıkılmadan önceki hali belki de bu kadar güzel görünmeyecekti. Side'yi güzelleştiren en güzel simge bence bu olmalı. Devam edelim görüntü almaya.
Birçok insan tabi görüyorsunuz gelmiş, resim çektiriyor, görüntü alıyor. Tam ziyaret vakti. Akşam böyle saat şu anda altı gibi. Hava biraz serinledi. Hava bugün oldukça sıcaktı. Havanın serinliğini değerlendirip insanlar bu güzel antik şehri ziyaret ediyorlar. Burada da yatay şekilde duran yine çok eski tarihi taşlar, kayalar, antik taşlar diyelim, antik eserler. Bunlar bloklar zaten. Şu az önce görüntülediğim gibi bu yapıtın diğer alanlarından kalan direkt bloklar bunlar. Bu blokları buraya toplamışlar sanırım ve etrafını çevirmişler. Burada da bir pencereli bir tapınak mı diyelim, temple mı diyelim, ona benzer bir yer. Bu bina hakkında da çok fazla, hatta bu bina hakkında da hiçbir bilgim yok. O yüzden <laughs> maalesef size de herhangi bir bilgi veremeyeceğim. Benim gördüğüm kadarıyla bir tapınağa benziyor. Şöyle içine de bir bakalım. İçine bakarsak belki bir fikir edinmiş olabiliriz. Benim gördüğüm yukarıda bir kubbe var. Galiba hamam da olabilir burası. Çok eski bir hamama benziyor. Karşıda da yine eski tarihi yapıtlar.
Burada da yine bütünlüğünü epeyce korumuş tarihi bir bölge. Çok fazla yıkılmamış. Bakın, bayağı bir sağlamlığını korumuş surlardan oluşan bir bölge. Buradaki her tarihi eserin ayrı bir hikayesi var. Tabii bunu biz arkeolog olmadığımız için çok fazla anlayamayız. Bu hikayeyi bunun uzmanları daha iyi anlarlar. Şurada da beton blokların sanırım üstüne yerleştirildiği zemin, platform. İlginçtir. Ortada bir delik var. Deliğin kenarında da bir oyuk var. Ne işe yarıyor bu delikli oyuk? Tam anlayamadım. Ama eski bir mühendislik harikası diyebilirim. Depremlere dayanıklı olması için yapılmış olabilir. Yine karşıda çok eski bir sağlamlığını korumuş, sanırım tadilattan geçmiş bir yapı. Evet, yine bunda bir delik var. Açıkçası bu delik ne işe yarıyormuş tam anlayamadım. Her platformda bir delik ve bir oyuk var. Aynı su değirmenine benziyor. Taş değirmenlere benziyor sistem. Statünün hikayesinin yazıldığı yer nihayet bulduk. Statü hakkında bilgi alalım. Apollon Tapınağı imiş burası. Türkiye Cumhuriyeti Kültür Bakanlığı'nın izni Uluslararası Side Dostları Derneği ile başkanları Alfred ve Jean Friendly'nin maddi destekleriyle Profesör Doktor Jale İnan'ın sorumluluğunda bin dokuz yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz doksan bir yılları arasında onarılmıştır. Proje ve uygulama Profesör Doktor Zeynep Ahunbay, Strüktür Mühendisliği Profesör Müftü Yorulmaz. Tapınağın ismini öğrendik. Demek ki bu bölgenin genel adı Apollon Tapınağı.
Şu an güneş batmaya doğru ilerliyor ve ben Antalya'nın Manavgat ilçesinin Side mahallesindeydim ve bugünkü Side konulu videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Bu Antalya'nın en güzel mahallesi diyeyim, Side'den size veda ediyorum. Artık bir başka bölgede, bir başka şehirde buluşabilmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Gezer Çeker kanalında kalın. Yine küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Videonun altında bulunan kırmızı abone ol butonuna dokunup abone olup yorum bırakıp beğeni atarsanız sevinirim. Kalın sağlıcakla.